Tambur yükleyiciler Thompson altı tüfek gibi silahlarla 30'lu yıllarda popüler hale geldi. Başlangıçta sürdürülebilir ateşi artırmak ve o dönemin altı tüfeklerinin kullandığı tabanca mermilerinin düşük gücünü biraz hafifletmek için iyi bir seçenektiler. Ama dünya orduları neden daha iyi oldukları varsayılan tambur yükleyicileri kullanmaz veya genellikle kullanmaz? İki kat daha fazla kapasiteleri var, bu sayede daha az sıklıkta dolum gerektiriyorlar. Tambur yükleyiciyi popüler hale getiren silaha Thompson 6 otomatik tüfeğine bakarsak, bu silah satışa çıktığından beri 50 mermilik bir tambur yükleyicisi vardı ve daha sonra oldukça ağır olan 100 mermilik tambur yükleyiciler çıktı. Ancak İkinci Dünya Savaşı'nda Amerikalılar tambur yükleyicilerin ne kadar uygunsuz olduğunu fark ettiler ve bunları hızla 20 ve 30 mermilik düz kutu yükleyicilerle değiştirdiler. Sovyetler de PPSH-41 ile aynı sorunu yaşadılar. Rusların dediği gibi PPSH-41 veya 1.71 mermilik bir tambur yükleyicisi vardı. Daha sonra PPS-43 versiyonunu çıkardıklarında tambur yükleyiciyi 35 tur atış kapasiteli kıvrık bir kutu ile değiştirdiler. Benzer bir durum Ruchnoy Pulemyot Kalashnikova gibi silahlarla görüldü. Sovyet Ruchnoy Pulemyot Kalashnikova C 75 mermilik tambur yükleyiciler ve 40 mermilik kıvrık yükleyiciler sunuyordu. Tambur yükleyiciler askerlerin Ruchnoy Pulemyot Kalashnikova'nın yükleyicilerini Avtomat Kalashnikova Modernizirovanni'lerinde popüler bir şekilde kullanması nedeniyle Avtomat Kalashnikova Modernizirovanni tarafından kullanılıyordu çünkü yapabiliyorlardı. Ancak bunu sadece başlangıçta yaptılar çünkü daha sonra askerler hem Avtomat Kalashnikova Modernizirovanni'lerde hem de Ruchnoy Pulemyot Kalashnikova'lerde tambur yükleyicileri kullanmayı bıraktılar. Çünkü çıkışları için AK-74 ve aynı zamanda sonuç olarak AK-74 çıktı. Ayrıca Ruchnoy Pulemyot Kalashnikova 74 sadece çift sıralı 45 tur atış kapasiteli kıvrık yükleyicilerle geldi. Tambur yükleyici konseptini tamamen terk etti. Ama neden hem Amerikalılar hem de Sovyetler tambur yükleyicileri terk etti ve kullanmayı bıraktı? Cevabınız burada. Tambur yükleyicilerin çok çok fazla dezavantajı var. Yüklerken daha fazla zorlukla karşılaşıyoruz. Kutu yükleyicilere göre ancak mermilerin desteklendiği iki eksen kutu yükleyicilerin durumunda geleneksel şekilde bir mermiyi diğerinin ardına sokarak yapılır. Geleneksel şekilde bir mermiyi diğerinin ardına sokarak yapılır. Oysa kutu yükleyiciler tarakları kullanabilir ve yükleyicileri çok daha hızlı bir şekilde yükleyebilir. Tambur yükleyicilere karşı bir başka neden. Onları taşımak çok zordur. Tambur yükleyiciler taşıdıkları mühimmatın üstünde büyük bir hacme sahiptir.
Ayrıca şekilleri birkaç tambur taşıdığınızda işi çok zorlaştırır. Gerçekten çok mühimmat taşıdığınızı hissedersiniz ama aslında öyle değil. Asker olmuş ya da halen asker olanlar, ekipmanınızda 1 kilo daha az olmasının fark yarattığını ve ağır bir şeyi rahatça taşımanın onun daha hafif hissettirdiğini bilirler. Kıvrımlı kutulu olanlar küçüktür, şarjörün neredeyse tamamı mermiyle doludur ve şekilleri onları depolamada çok yardımcı olur ve taşımaları. Tambur şarjörlerinin bir başka sorunu silahın dengesini bozmalarıdır. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce bu bir sorun değildi çünkü bu bir düşünülmesi gereken bir yön değildi. Bir silah yaparken veya en azından bu kadar belirleyici değildi. Ancak İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra silah geliştirmedeki ilerlemelerle tasarımcılar silahın dengesine çok dikkat ediyorlardı. Genellikle ya da önceden belirlenmiş şarjörler. Şimdi bir önceden belirlenmiş şarjörünüz olduğunu düşünün. Şimdi 30 mermilik şarjörler için tasarlanmış bir silaha 75 mermilik bir şarjör taktığınızı düşünün. Silah dengesiz ve rahatsız edici hissedecektir. Sovyetler bu sorunu Ruchnoy Pulemyot Kalashnikova'nın şarjörünü biraz eğerek çözmeye çalıştılar. İleriye doğru. Ancak yine de sorun hafifçe devam ediyordu. Bir başka dezavantaj ise tambur şarjörlerinin maliyetidir. Bir başka dezavantaj ise tambur şarjörlerinin üretim maliyetidir. Oysa kıvrık kutu şarjörlerinde sadece mermiyi yukarı iten bir yay vardır ve bu kadar. Tambur şarjörlerinde ise bir sprey gibi dönen bir itme sistemi vardır. Bu çok daha karmaşık ve üretmesi daha maliyetlidir. Birinin ve diğerinin karmaşıklığını göz önünde bulundurduğumuzda tambur şarjörünün daha az güvenilir olduğu açıktır çünkü kirli olmaya daha yatkındır ve bir tambur şarjörünü kıvrık kutu şarjöründen daha uzun sürede sökmek gereklidir. Tambur şarjörler hakkında ilginç bir bilgi ise Sovyetlerin Ruchnoy Pulemyot Kalashnikova için tambur şarjörler yarattıklarında Avtomat Kalashnikova Modernizirovanni'ye daha fazla stabilite ve doğruluk kazandırmak için her Avtomat Kalashnikova Modernizirovani'nin namlusunun altına bir tambur şarjör koyarak iyileştirmeye çalışmışlardır. Bu silahın ağırlığını yaklaşık 2 kilogram artırdı ancak silahı çok daha stabil hale getirdi ve geri tepmeyi önemli ölçüde azalttı. Ancak sonunda bu ölçüyü standartlaştırmamaya karar verdiler çünkü ağırlık merkezi oldukça rahatsız edici hale geldi ve genel olarak ikinci bir şarjörle silah oldukça hantal oldu. Ama konuya geri dönersek başka bir dezavantaj da bir şarjörü kaybedersen ne olur? Bir kutuyu kaybedersen sorun olmaz çünkü sadece 30 mermi vardır ve bu kadar, ama bir tamburu kaybedersen 75 mermi kaybolur. Muhtemelen mermi biter.
Tüm bu tambur şarjörlerinin dezavantajlarını duyduktan ve yeniden doldurma sıklığını azaltmanın tek avantajını göz önünde bulundurduktan sonra, dünyanın büyük ordularının neden tambur şarjörler fikrini askeri ve polis alanında reddettiği hakkında bir fikir edinebilirsiniz. Çünkü tambur şarjörler askeri ve polis alanında, çünkü tambur şarjörler sivil pazarda çok kullanılıyor. Silahı dengesizleştirmeden ve tabii ki tüm bunları dengeleyerek mermi miktarını artırmak için oldukça zekice çözümler yapıldı. PP919 Bison, un helisoidal şarjörü veya P'nin yatay şarjörü veya 90. Kuşkusuz bu az mermi sorununa çok zekice çözümler.